Hoş geldiniz kankalar. Nasılsınız bakalım? Bugün de Scary Teacher'ın oyununu oynayacağım arkadaşlar. Oynamadığım iki bölümü vardı. Bir dakika dur, ne oluyor ya? Öğretmen bir şeyler yapıyor. Neyse dur öğretmen, bir dakika bekle. Bir dakika şu öğretmeni bir susturayım arkadaşlar ben. Şunu bir alayım. Canım sen şunu bir al bakalım. Hemen senin suratına bir yapıştırayım şunu. Heh tamam. O bir sussun. Neyse oynamadığımız iki bölüm oynayacağız. Ama arkadaşlar sizden şöyle çok güzel bir like istiyorum. Hadi bakalım like butonunu patlatalım ve daha çok böyle Android oyun gelecek. Şimdi bir dakika, burada bir şeyler var. Ben bu bölüme hiç girmemiştim bak mesela. Şimdi bu böcekler nerede birader? Şu böceklerden bir alalım, bir satın alalım bakalım. Böcekler ne işe yarıyor arkadaşlar? Aha. <laughs> Lan böcek yiyor bu. Ana. <laughs> Kustu. <laughs> Neyse tamam. Şimdi hemen bölümlere geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk bölümümüz Misty'nin bu ceket aradığı bölüm, tamam mı? Güzel ceketini giydiği bölüm. Ben bunları tabi seslendirme yaparak komik bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Şimdi başlayalım bakalım. Hemen giriyoruz. Tamam, Misty'nin ceketini bulacağız arkadaşlar. Onun içine bir toz moz bir şeyler dökeceğiz. Ondan sonra bu banyoya gidecek. Banyoda buz gibi suyla bunu yıkayacağız. Bu bölümün amacı bu. Şimdi başlayalım, hadi bakalım.
Ay, ne kadar soğuk, dondum ayol. <laughs> Ay, üstüme ceketimi giyeyim. Ay, hapşa. <laughs> Ay, ay, ay. Bütün sümüklerimi ekrana sümkürdüm yemin ederim ya. Ay, ay, hasta olacağım, hasta, hava çok soğuk.
Görmüş olduğunuz gibi Mrs. T şu anda kafayı yemiş durumda. Hemen dalalım arkadaşlar. Ondan sonra gidelim, bunun bu ceketini bulacağız da. Onun ceketini bulmadan önce şu kapıdan içeriye girebilir miyim? Şu halının altında, halı diyorum, paspasın altında. Bu olmuyor ya. Kilit buldum, bu olmadı arkadaşlar. Şimdi oraya mavi kilit lazım da. Neyse, mavi kilitle falan uğraşamayacağım. Ben hemen şuradan yukarı dalayım diyecektim ki dalamıyorum. Çünkü neden? Neden dalamıyorum? Her tarafı kilitlemiş arkadaşlar. Hemen şuradan abi Levi'yi alalım. Bir de maymuncuk varmış. Şunu da al. Bu da lazım olabilir. Tamam. Şimdi arkadaşlar maymuncuğu ve Levi'yi aldık. Yukarıya çıkacağız. Bu kaşıntı tozu var. Onu bulacağım, tamam mı? Abi buradan değil. Buradan da değil. Lan her yere tuzak kurmuş ya. Aç şunu. Aha, üst katlarda arkadaşlar. Bak daha karşıda görüyor musunuz? Şimdi öncelikle bunun yatak odası neredeydi? Bunun yatak odası burası değil. Şu kaşıntı tozunu almam lazım arkadaşlar. Ta karşıda. Aa burasıymış. Tamam bulduk. İlk şeyi bulduk da şuradan niye geçemiyorum ben? Allah'ım sıkıştım burada. Tamam. Acaba hangisiydi ya? Şu muydu? Buydu galiba. Evet tamam. İlk şeyi bulduk arkadaşlar. Şimdi şu kapıyı açayım. Öğretmen nerede? Bak ta karşıda görüyor musunuz? Hemen öğretmenin yatak odasını bulacağız. Tamam mı? Sonra şöyle güzel güzel dökelim şu kaşıntı tozunu da. Bunun yatak odası nerede? Abi bu deli öğretmen hala geziyor ya. Şurası. Evet sanırım pembeydi. Şimdi şunu döktük. Abi bir şey unuttuk tabii ki. Arkadaşlar bir şeyi unuttum. Çok fena unuttum. Ne yapacaktık biliyor musunuz? Soğuk suyu kapatmam lazım. Şimdi bu ceketi giyecek olmayacak ya. Eyvah.
Eyvah eyvah eyvah. Şunu şuraya koy abi. Gelsin kendi tuzağına yakalansın. Aç şunu. Abi açamıyor muyum ya? Aha. Aha da buradayım. Ya olmadı arkadaşlar. Şu iş olmadı. Şu pastayı da al. Nerede bu öğretmen? Abi bu öğretmen nerede? Ya gidecek ceketini giyecek ya. Onu oyalamam lazım ki arka taraftan şey alayım. Aha. <laughs> Üstünü batırdık ya. Pastayı yedi. Sen bir gel aşağı. Gel ablacığım gel. Sen gel. Ona çıldırıyor. Nasıl bağırdı lan? Koş. Vallahi koş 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 koş. Kafayı yedi şu anda. Öğretmen çıldırıyor. Öğretmen kafayı yedi. Ben topuk, ben topuk, ben topuk. Lan buraya mı geliyor? Allahu Ekber, buraya geliyormuş. Ben görmedim onu. Abi gelme gelme gelme. Lan bu kadar hızlı koşuyor muydu bu?
You little brat.
Oh neyse tamam, arkada da merdiven vardı ya. Arkadaşlar hemen yetişip o merdiveni almam lazım. Bakın arka bahçede bir tane şey var, onu göstereyim ben size. Şurada bir yerde vana vardı. O vanayı kapatmamız lazım, sıcak su vanası. Aha tamam. Bunu al abicim. Gel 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 gel. Şu vanayı acilen kapat. Acilen kapat öğretmen gitmeden. Neredeydi o vana? Aha şurası. Şimdi şöyle bir iyice dibine gideyim. Nereye attım lan ben onu? Allah kahretmesin. Nereye gitti bu? Abi şaka mı bu ya? Tüh. Abi şuraya çıkmam lazım ya. Arkadaşlar nereye fırlattığımı bilmiyorum. Şu anda çok fena bir şekilde merdiveni fırlattım. O merdiveni bulamazsam işimiz bitik. Oraya nereden çıkarım ya? Allah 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 Allah, koş çabuk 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 çabuk. Ya gidiyor ya. Vallahi görevi yapamayacağım ha. Vallahi yapamayacağız görevi. Arkadaşlar onu kandırmam lazım acilen. Öğretmen oyalanmalı ki ben yukarıya rahat rahat çıkabileyim. Abi gel buraya, gel gel gel. Öğretmen gel, gitme. Allah. Arkadaşlar maalesef o ceketi giyecek ve görevi başarısız. Ya görev başarısız oldu. Püh.
This would look nice.
Giydi ceketi. Maalesef bu olmadı arkadaşlar. Şimdi bir daha baştan oynayacağız. Öğretmenin gözlerine ne oldu bu arada ya? Şuna bakar mısınız?
Now.
Abi çok korkunç ya. Vallahi.
What is this?
Abi olamaz ya. Kaşıntı tamam doğru da. Şeyi nasıl yapacağız? Tüh, şimdi banyoya girecek. Görev olmadı arkadaşlar.
Shower.
Abi olmadı ya. Olmadı arkadaşlar. Maalesef olmadı. Bu bölümü kaybettim. Belli yani, bu bölümü kaybettik. Hızlıca şu merdiveni alsam acaba yapabilir miyim? Hızlıca bir çıkayım. Ver babacığım merdiveni. Şuraya daya. Abi bu merdiven niye uçuyor ya, ben onu anlamadım. Arkadaşlar merdivenler kayboluyor. Ya olamaz ya. Püh, girdi banyoya. Şimdi sıcak sıcak banyosunu yapacak. Olmadı.
<laughs> Banyomu yapayım. Sıcacık mis gibi. Oh, iliklerime kadar ısındım. Oy, hastalıktan kurtuldum. <laughs> Oh, mis gibi köpürtelim şöyle. Oh, sıcak sıcak. <laughs> Şabalak görevi başarıyla yapamadı. <laughs> Lay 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 lay, ne güzel saçlarım. Ah, hem de dans ediyorum, yine aynalar çatladı ayol. <laughs>
Maalesef, maalesef, maalesef. Tamam, baştan. Tamam arkadaşlar, şimdi bu sefer hadi bakalım. Hızlıca gidiyoruz arka tarafa. Önce bu şeyi, tozu dökmeden önce ne yapacağım biliyor musunuz? O merdiveni yukarıya dayayacağım. Gideceğim. Önce suyu bir keseceğim arkadaşlar. Suyu kesmediğimiz için görevi yapamadık. Ama bu sefer suyu kesince görevi mükemmel bir şekilde yapacağım. Şimdi koş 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 koş, topuk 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 topuk. Yukarıya çıkması kolay. Eşyaları da biliyoruz. Şimdi merdiven, ha tamam burada. Bu merdiveni neden dayayamadım onu anlayamadım arkadaşlar. Merdiven elimden fırlayıveriyor ya. Nazikçe merdiveni koyacak mıydık? Ne yapacaktık? Bilemedim ki. Tamam. Şimdi merdiveni aldım. Şimdi şuradan yukarıya çıkacağım. Aklımda başka bir şey var. Ah, şöyle gelelim. Şimdi ne oldu lan? Allah'ım. Ha tamam oldu. Merdiven şuraya dayanır herhalde. Şöyle. Abi merdiven şöyle. Aa, çık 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 çık. Kapat şunu. Tamam, buz gibi suyu açtık. Şuradan yukarıya çıkamıyor muyum? Çıkamıyorum. Yazıklar olsun sana. Arkadaşlar arka camdan dalacağım içeriye. Hiç uğraşmayacağım. Bu sefer kolaylıkla bu işi bitireceğiz. Ha ben buradan geçemiyorum ki. Nasıl geçeceğim? Ayda, ta arkaya mı dolanacağım ya? Olacak şey değil, yemin ederim var ya. Şeyim de bitiyor, hızım da bitiyor. Bir öğretmenle uğraşacağım diye sabahtan beri uğraşıyorum ya. Vallahi billahi. Koş koş topuk. Çok geç kaldık. Bir bölümü geçemedik arkadaşlar. Yemin ederim bir bölümü geçemedim. Sabahtan beri bununla uğraşıyorum. Burada ne varmış? Bunlar işime yaramaz. Hızlıca koşalım. Fişek bölümünü geçemedik daha. Arkadaşlar bu bölümü geçmem lazım. Çabuk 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 çabuk. Abicim ya. Vallahi billahi her şey allak bullak oldu. Bas yukarıya. <gasps> Allah Allah Allah. Aha şeyim de bitti. Şimdi marketten hemen bir şey alacağız arkadaşlar. Ya bu öğretmen gidiyor. Şu enerji içeceğini bir alayım, tamam mı? Ondan sonra bunu aldık. Ondan sonra bir de marketten levye alayım arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da aldım. Kapat şunu. Süper. Aç şunu abicim. Aç şunu, aç aç. Hemen hızlıca gidelim. Şu öğretmenin işini bir bitirelim. Abi neredeydi o ya? Şurada bir yerdeydi değil mi o tozlar? Arkadaşlar kaşıntı tozunu bulacağım. Bu sefer öğretmenin içinden geçeceğiz. Hadi bakayım. Neredeydi lan o? Burası da değil. Allah! Bütün odaları gezdik yemin ederim ha. Öğretmen aşağıda TV izliyor. Yukarıya daha çıkmadı. Yukarıya çıkmadan hızlıca bu görevi yapmam lazım. Abi neredeydi bu? Bu kaşıntı tozu. Allah Allah. Vallahi bulamıyorum ha. Şaka gibi. Burası mıydı? Bu da değil. Abi burasıdır ya. Tamam bulduk. Şimdi hemen şunu aldık. Geriye dön. Koş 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 koş. Öğretmen aşağıda geliyor. Öğretmen gelmeden arkadaşlar. Hemen onun elbiselerine bir kaşıntı tozunu bir dökeyim ben. İyi de bunun yatak odası neredeydi ya? Hah bulduk tamam.
Şimdi şunu dökelim arkadaşlar. Aha bu sefer oldu. Benim burayı terk etmem lazım. Acil acil. Aha levye buldum lan. Vallahi efsane. Tamam şimdi o yukarıya çıkıyor. Ben de buradan arkadan kaçacağım. Tamam. Süper. Levyemiz de elimizde. Kaçalım. Tamam arkadaşlar. Vallahi bile sonunda yaptım görevi ya. Ne kadar zormuş. Bayağı bir zorladı beni. Şimdi Scary Teacher gidiyor. Korkunç öğretmen. Bakalım arkadaşlar ne yapacak. Aha gidiyor yukarıya. Vallahi giyecek. Aha giydi. Vallahi giydi. Çok güzel.
Pembiş pembiş çok tatlı oldum genç bir kız gibi. Şu güzelliğe bak. <laughs> Soğuk bana hiçbir şey de yapamaz. Bir dakika dur bakayım. Kız bir şeyler hissetmeye başladım ben. Ay, anam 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 anam, bu ne? Her tarafım kaşınıyor. Ay, çok pis kaşınıyorum. Ay, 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 vallahi her tarafım kaşındı. Ay kış günü bu ne ya? Hemen gideyim bir duş alayım. Ay, banyo yapmam lazım. Vallahi billahi. Ay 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 ay. Ay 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 her tarafım kaşınıyor. Her tarafım kaşınıyor kız. Ay. Ay boynum. Ay koltuk altlarım, kaçağım, kalçam her tarafım kaşınıyor. Ay, banyoya girmem lazım. Oh, neyse. Ah, şimdi banyo yaparım. Hiçbir şey kalmaz. <laughs> Gireyim şuraya da. Uy, sıcak sıcak şu anda. Şu sıcak suyumu da açarım birazdan, kafamı iyice bir köpükleyeyim. Tırnaklarımı da yapayım. Oh gelsin sıcak su. Hadi bakayım. Oo. <laughs> Ay şu suyu bir açayım artık ya. Kafam iyice köpürdü, üşüdüm kış günü. Ay ay brrr, buz gibi su akıyor. Brrr, bu ne? Ay dondum. <laughs> Dondum, hasta oldum. <laughs> Ay donuyorum donuyorum.
İşte budur arkadaşlar. Sonunda geçtik. Ve bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Hadi bakalım oynamamı istediğiniz oyunları yazmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.